Kedinizin kalbini paramparça edeceği için yapmamanız gereken 5 şey. 1. Cezalandırmak. Kedinize asla fiziksel şiddet uygulamayın. Kediler cezayı anlamıyor ve fiziksel ceza hem canını acıtıyor hem de kalbini kırıyor. Sakın yapmayın. 2. Bağırmak. Anlamayacağı için işe yaramayacaktır. Üstüne üstlük bizden daha çok korkacak, belki de anksiyete, kaygı oluşturacak. 3. Eğitim için negatif uygulamalar yapmak. Yaramazlık yaptığında spreyle su sıkmak eğitim için çözüm gibi gözükebilir. Ama tam tersi, bize olan güveni sarsılıp bizden korkar hale gelebilir kedimiz. 4. Oyun istediğinde onu görmezden gelmek. Kediler bağımsız gözükebilir ama aslında oldukça sosyal ve ilgi isteyen canlılar. Onunla oynamazsak onu çok üzebiliriz. 5. Bizimle uyumasına izin vermemek ve hatta gece